Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie dolabımla oynayacağız. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar benden de merhaba. Bu arada beni takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Beni de takip etmeyi
Kübra'yı da takip etmeyi unutmayın. Şimdi Barbie, Barbie dolabımızdan Barbie'lerimizi giydirmeye başlayabiliriz.
Hadi başlayalım.
Hadi arkadaşlar, ben Barbie'me bu elbiseyi giydirmek istiyorum.
Ben çok güzel arkadaşlar, bakın.
Gördüğünüz gibi
Çok güzel. Ben bunu alacağım.
ben bunu giydireceğim arkadaşlar.
Şunu da biraz kulağa takalım. Evet, düştü. Bunu
Evet arkadaşlar, ben giydirmeye başlıyorum. Kübra da giydiriyor.
Benim, ben böyle rengarenk bir elbise aldım. Bulem'inki de böyle kalpli kalpli, çok güzel.
Evet arkadaşlar, benimki de kalpli kalpli.
<laughs> Arkadaşlar ben Barbie'me giydiriyorum.
Çok güzel.
Benimki esmer Barbie. Bulem'inki de açık Barbie. Böyle. Ben hangi elbise giysem acaba?
Ben, ben de bu ayakkabıyı istiyorum.
Aya hangi ayakkabı giysem acaba? Ben şöyle şu ayakkabıları aldım arkadaşlar.
Ben de şu ayakkabıları aldım.
Şöyle.
Çok güzel oldu.
Tamam. Şimdi şöyle kurdale kurdale. Benimki çok güzel.
Benimki de arkadaşlar şu ortası kalpli kalpli. Elbiseme de uyuyor arkadaşlar. Elbisem de kalpli, ayakkabılarımın ortası da kalpli. Ben bunun için bu çantayı düşündüm arkadaşlar. Çünkü hem burada mor var hem de pembe var.
Arkadaşlar
Ayakkabılarım pembe, burada da pembe var arkadaşlar. Bu da mor, burada da mor var.
ben de böyle bir çanta almak istedim. Pembe pembe çok uyumlu olacak. Çok sevdim.
Arkadaşlar ben de bu kolyeyi takmak istiyorum arkadaşlar.
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi saç taramaya geçtim.
Hadi bakalım. Ben de birazcık saçımı tarayayım arkadaşlar.
Ben biraz saçımı taradım şöyle. Çok güzel oldu benim saçım.
Ay düştüm.
Biraz parfüm sıkacağım.
Olsun. Al arkadaşım.
Benimki tamamlanıyor. Aa, kızım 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 kızım. Efendim anne. Hadi kalk bakalım.
Şöyle koyalım.
Kalkıyoruz. Gezmeye gideceğiz. Tamam anneciğim.
Ben de arkadaşlar saçı tarıyorum.
Bu arada bebeğim de böyle. Orada da bir tane daha bebeğim var. Onu da giydireceğim bunlar bittikten sonra.
Evet arkadaşlar, ben de şu şekilde bebeğimin saçını tarıyorum.
Öyle bir bebeğim var benim. Maalesef bunun böyle elbisesini çıkartamıyorum.
Ben de birazcık parfüm sıkacağım arkadaşlar.
Kızım elini yüzünü yıka, tamam mı?
Sıktım.
Tamam anneciğim, yıkarım ben elimi yüzümü.
Ben bir de arkadaşlar şunu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bu tokayı.
E, yıkadım anneciğim. Şimdi öğlen yemeğini ye bakalım. Nam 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 nam. Yedi.
Şöyle bebeğimizi de buraya koyalım.
Şu şekilde. Ben de arkadaşlar bebeğime bu tokayı takıyorum.
Tamam. Çantanı da al bakalım Barbie'cik.
Arkadaşlar şu şekilde ben de tokayı taktım.
Ben şimdi Barbie'min, ay Barbie'min ayakkabısını giydireceğim.
Şu şekilde arkadaşlar bir tane Barbie kombini oldu.
Nerede bunun teki? Bunun tekini bulamadığım için kırmızıları giydireceğim.
Başka bir şey var mı? Arkadaşlar Barbie'm bir de aynaya baksın şu şekilde.
Gel bakalım.
Ay çok güzel olmuşum, çok güzel olmuşum. <laughs>
Evet arkadaşlar, bebeğimin ayakkabısını da giydirdim.
Evet arkadaşlar benim bebeğimin de böyle bir kombini oldu. Çok güzel de oldu.
Hadi teyze, hadi teyze gel.
Tamam geliyorum. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi bu bebeğimizi giydireceğiz. Bunu da beraber yapalım. Bulem, sence bu elbiseye hangisi yakışır? Ben diyorum ki şu güzel bir olabilir.
Bence de o çok güzel olabilir. Şu şekilde Barbie'yi de oturtturayım.
Şunu alıyoruz. Burada dur bakalım sen.
Bence o elbiseye de
Arkadaşlar şöyle bir elbise. Çiçekli çiçekli çok güzel, turuncu ve pembe. Çok güzel.
arkadaşlar buna da bu ayakkabılar çok yakışır. Spor ayakkabı gördüğünüz gibi.
Bence de.
Şekilde bunu da Kübra'cığım.
Şöyle bir kızıl saçlı Barbie'm var.
Kübra bence birazcık saçını, saçını taramak gerek.
Sen oradan saçını tara. Ben de buradan elbisesini giydireyim.
Tamam Kübra.
Arkadaşlar gözleri de bunun böyle gri gibi bir şey.
Şu şekilde arkadaşlar.
Taraması bittiğine göre o giymiyor. Giymiyor bu. Niye giymiyor arkadaşlar?
Bence o olmadı. Bu daha iyi.
Bence de. Bence de bu bunu olmadı.
Bunu giydirmek daha iyi olur.
Bence de. Buna da sarı ayakkabı var. Sen şurada dur.
Evet, şu ayakkabı çok güzel olur. Parfümü de sıkmayı unutmayalım.
Ama arkadaşlar bu düz bu, bu düz bebekli olduğu için buna bak, bunlar olma, olmadığına göre düz ayakkabı olabilir.
Çok güzel koksun. Bunları giymesi gerek arkadaşlar. Ama bence çok uyumlu oldu.
Şöyle.
Çünkü burada da beyazlıklar var. Bu spor ayakkabı çok güzel olur.
Bence de.
Bu şekilde şunu şöyle.
Arkadaşlar bebeğim çok güzel oluyor. Gel bakalım Barbie'cim.
Kübra'cığım belki saçları bozulabilir. O yüzden saç spreyi de sıkmayı unutmayalım.
Bence de. Böyle bir bebek oldu. Onu da şuradan
Bu şekilde.
bu çanta uyabilir arkadaşlar böyle. Çok güzel.
Sıktım.
Ayakkabılarını giydirelim. Ayakkabıları spor ayakkabı arkadaşlar.
Kübra'cığım al bakayım. Diğeri de burada. Parfüm de sıkalım. Bu kızımıza da sıkalım.
Tamam. Şimdi çantamızı alalım. Gel bakalım çantamıza.
Evet arkadaşlar şu şekilde.
Arkadaşlar bunun saçını da biraz daha tarayalım. Çünkü bozuldu saçı.
Evet arkadaşlar.
Saçımıza göre arkadaşlar böyle bir taç var. Çok güzel. Şimdi bir dakika şöyle takalım.
Şöyle. Ay düştü.
Barbie'cim saçların çok şık. Bak bakalım. Çok güzel oldu benim Barbie'm.
Neredeymiş o? Burada.
Hadi gezmeye gidelim.
Şöyle şu askılığı da takalım.
Bebeğimiz de hazır. Her şeyimiz hazır. Teyze teyze.
Efendim.
Hadi hazır olmadın mı daha?
Hazırlandım. Şu askılığı da takayım. Geliyorum. Evet taktım. Hadi gidebiliriz.
Hadi gidelim.
Şu askılığı da şu şekilde. Ay, neden hep düşüyor bunlar?
Barbie'cim yerinde dursana.
Hadi. Arkadaşlar tutayım bebeğimizi.
Hadi gidelim.
Şuraya yatırayım. Buraları sonra toparlayabiliriz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.